Herkese selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün hayatımın hatası olan motosiklet R K S Wildcat'ten söz edeceğim. Ee, bu motoru almadan önce bu motora çok aşık olmuştum. Çok beğenmiştim. Ve Çin malları arasından hani en çok piyasada gördüğüm motosiklet buydu açıkçası. Neyse, bir arkadaş da önermişti. E, iki bin yirmi üç Şubat ayında ehliyetimi aldıktan sonra direkt olarak motosikleti aldım. Bana dediler ki kardeşim yapma, Japon malı al. İşte Çin malının hataları şöyle olur, böyle olur. Çin malı motor olmaz. Hani gitmez. Yapma etme. Ben de dedim ki kardeşim gider, niye gitmesin? Hani Çin malı evet ama hani bana dediler ki bu arada Japon malı al. E ben Japon malı ne demek, Çin malı ne demek o sırada bilmiyorum tabii ki. Neyse. E, bu motoru aldım. Aldığımda motoru çok beğenerek aldım. E, bakımlarını çok güzel yaptırdım. beş yüz kilometrede, e, iki bin beş yüz kilometrede, beş bin kilometrede, böyle yedi bin beş yüz bu şekilde gidiyor işte. Yağını değiştiriyorlar. Genel hani şeyine bakıyorlar, durumu nasıl vesaire gibisinden. Neyse, başlarda her şey çok güzel. E, ben beş yüzde yağımı değiştirdikten sonra bir de iki bin kilometrede değiştirdim. Yaklaşık üç bin kilometre, üç bin beş yüz kilometreye geldiğimde motoruma ön taraftan bir tane araç çarptı. Araç çarptığı zaman, e, direksiyondan tutun, hani direksiyon yamuldu. A'dan Z'ye varana kadar motosikletteki tüm parçalar kırıldı. E, kırıldıktan sonra motosiklet, e, zaten kaza tutanağı vesaire tutuldu. E, sonrasında motosiklette masraf olarak on üç bin beş yüz T L masraf çıktı. Bu olay, e, şu iki bin yirmi üç senenin Mayıs ayında oluyor. on üç bin beş yüz T L masraf çıktı. beş bin T L'de işçilik parası istediler. Ya motorun bütün grenajları vesairesi her şeyi kırıldı. Neyse, böyle bir masraf çıktı ve motoru perte çıkarttılar. Ben de dedim benim motorum sıfır, üç bin beş yüz kilometrede. Hani ben bu paraya dedim başka hangi motor alabilirim? Zaten benim motorum sıfır, yapılmasını istiyorum dedim. Neyse, adamlar yaptılar sağ olsunlar. Fakat şöyle bir durum var. R K S WİLDCAT motosiklet sepetinden parçaları biz, e, sipariş etmemize rağmen grenajların hiçbirisi tam manasıyla oturmuyor. Yani parçaların değiştiği çok fazla derecede gözle görülüyor. Yani değiştirilmeme gibi bir imkan var mıydı? Yoktu. Çünkü benim grenajlarımın neredeyse yere düşmesinden kaynaklı birçok yerinde kırık vardı. Hani kesinlikle değişmesi gerekiyordu, evet. Fakat, e, o kadar para ödememe rağmen hiç tatmin edici bir sonuç açıkçası yaşamadım. Bu parayı bu arada ben ödemedim. Karşı taraf ödedi. Neyse, esas pişmanlığım olan konuya denk geliyorum. üç bin beş yüz kilometredeki motorumu tekrardan ben aldım. Kullanmaya başladım. Ee, yedi bin beş yüz kilometreye geldiğim zaman varyatörden sesler gelmeye başladı.
Ee, böyle şangur şungur değişik bir ses geliyordu açıkçası. Hani bana dediler ki ya çok sıkıntı olmaz, bu şekilde de kullanabilirsin filan dediler. Ben dedim yok dedim ya, ben hani benim aracımdan dedim ses gelmeyecek. yedi bin beş yüz kilometredeyim, daha varyatörden ses geliyor. O sırada da tabii daha hiçbir şeyden anlamıyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Bir tane motosiklet ustasına götürdüm tavsiye üzerine. Neyse e, bana dedi ki varyatörün de değişmesi lazım. Tamam abi eyvallah. Kaç lira? İşte e, bin liraya bana parçalarını aldırttırdı. Ön arka varyatör. Dedi ki bunlar değişince kayış da değişmesi lazım. O da değişti eyvallah. bin lira parçalar tuttu. yedi yüz elli işçilik parası verdim. Toplamda bana maliyeti bin yedi yüz elli lira oldu. bin yedi yüz elli. Ee, sonrasında on bin kilometreye geldiğim zaman tekrardan varyatör ses yapmaya başladı. Bu sefer farklı bir ustaya götürdüm. Ee, yine aynı şekilde ses çıkarıyordu. Bu sefer ama daha yüksek dozda çıkıyordu ses. Farklı bir ustaya götürdüm motosikletimi. Ee, sonrasında bana dediler ki varyatörler hani, e, yan sanayi takılmış. E, bu şekilde devam edemezsin. Hani kranka zarar verirsin. Bunların değişmesi lazım. Dedim abi öyle mi? Öyle. Tamam dedim. Parçalar dedim orijinal olsun. Yeter ki dedim başım ağrımasın. Ee, bu, bu, e, ilk götürdüğüm yer parçaları orijinal bir şekilde taktı. Fakat krankın dişlerini ne yazık ki yalama yaptı. O kullandığı makinayla. Ee, ben de tabii o zamanlar anlamıyordum bu işten. Hani nasıl oluyor, nasıl bitiyor vesaire. Sonradan sonraya bunları fark ediyorum. Her şeyi derledim, topladım şu anda. Neyse, krankı yalama yapıyor. Krank yalama olduğu için, e, varyatör düzen tutmuyor. Benim orijinal parçalarım olduğu gibi yine bozuluyor ve yine ses gelmeye başlıyor. on bin kilometredeyim, o civarlardayım. Yaklaşık bin kilometre gittim ya da gitmedim. Tekrardan sesler gelmeye başladı. Bu sefer farklı bir ustaya götürdüm. Durumu anlattım. Bana dedi ki kardeşim senin krank yalama yapmış. İstersen bunu değiştirelim ama değiştirsek motorun komple inmesi gerekir. Ee, istersen de, de orijinal parçaları takalım. Ben de dedim ki benim dedim şu an dedim o kadar verecek param yok. Sen dedim orijinalleriyle değiştir. Ses dedim kesilsin. Orijinalleriyle değiştirdi. Ses kesildi. Bir süre bu şekilde gitti. Sonrasında on iki bin kilometreye geldiğim zaman her zaman indiğim kaldırımdan normal bir şekilde yine indim. Amortisör kırıldı. Kırıldıktan sonra, e, yere, yere yaklaştım. Dedim ne olduğunu da anlayamadım yani. Zaten diyorlardı amortisör kırılması kronik diye. Neyse, e, çektim bir kenara. Motoru dedim orta sehpaya alayım. Çünkü motordan böyle altı yere değiyor gibi hissettim. Yani ne olduğunu da anlayamadım tam olarak. Orta sehpaya almaya çalıştım. Alamadım böyle. Çok acayip bir güç binmiş. Neyse zar zor güç bela orta sehpaya aldım. Aldıktan sonra amortisör kökünden kopmuş. Son bir paket kalmıştı bonusu yakalamam için. O bir paketi atmak zorundaydım. Bir kilometre gittim ya da gitmedim. Paketi verdim.
Verdikten sonra motoru dedim inceleyeyim, orta sehpaya aldım. Amortisör kökünden kopmuştu. Benzin deposunu delmiş. Neyse gecenin bir yarısı çekiciye yükledik. Çekici parası dört yüz elli T L. Götürdüm. Ee, hani hasar tespiti vesairesi yapıldı. Dediler ki işte amortisörün kendinin fiyatı altı yüz lira. Ee, benzin deposu delinmiş. Benzini komple boşaltıp benzin deposunu kaynak yaptırmak için e, bunu sanayide bir, bir yere götürüyorlar. Neyse adam benzin deposunda kaynatmış. Sonra geliyor benzin deposuyla amortisörü tekrardan birleştirmek için şu şekilde şu kısma kaynak yapıyor vesaire vesaire. iki bin iki yüz T L e, para ödedim. Pardon, bin iki yüz T L işçilik ödedim. bin T L kaynak parası ödedim. E, altı yüz elli T L amortisör ödedim. Yani yaklaşık üç bin liraya yakın bir para ödedim. Neyse. Sonrasında on beş bin kilometreye geldim. Motosiklet yağ damlatmaya başladı. Ee, yağın nereden damlatıldığını geldiğini henüz çözemedik. Neyse götürdüm bunu ustaya. on beş bin kilometrede e, varyatör kısmını söktü. Söktükten sonra e, baktı krank zaten yalama olmuş. Hani varyatör gene ses yapıyor da artık orayı geçtik. Varyatör yalama olmuş ve oradaki bir kısım var. Orası komple erimiş. Hani o e, krankı şöyle varyatöre geçirdikten sonra şurada bir, bir kısım var. Kaba bir kısım. E, o kısım erimiş. Eridiğinden kaynaklı bu sefer e, karter kapağını resmen oymuş. Ve oyduğu için oradan e, yağ damlamaya devam ediyordu. Neyse karter kapağını ve krankı yeniden satın almak zorunda kaldım. Aynı zamanda da ön varyatörden ses geliyordu. Bunlar değişti. Krank fiyatı e, bin beş yüz T L gibi bir şeydi. Karter kapağının fiyatı da dört bin beş yüz lira civarındaydı. Neyse burası parça parası toplamda yedi bin liraya yakın bir para tuttu. İşçilik için de motorun inmesi gerekiyordu. Bunun için de üç bin T L para harcadım. Yani bana maliyeti on bin T L oldu. Tamam dedim, artık daha şu saatten sonra masraf yapmam. Ee, bu arada çok hafiften dedi yağ yakmaya başlamış. Ama dedi e, sen bunu hissetmemiş olman normal. Çünkü dedi az yakmaya başlamış hani. Neyse abi tamam, bana sıkıntı açar mı açmaz mı şudur budur. Tamam dedim ya, motor sıfır, daha dedim başıma bir şey gelmez. Dedikten sonra e, bir üç bin kilometre gittim gitmedim. Motosiklet yağ yakıp duman atmaya başladı. Sonrasında bunu tekrardan bir ustaya götürdüm. Yani motor yapıldıktan sonra üç bin kilometre sonra tekrardan ustaya gittim. Anlatmaktan yoruldum artık. Tekrardan ustaya gittim. Hani yağ yakıp duman attı zaten gözle görülüyor. Deli gibi yağ kaçırıyor egzozdan. Neyse dedi ki motor inecek. Motor inmesi şu kadar lira, hani üç bin lira dört bin lira. Ee, piston set dedi bin lira. Efendime söyleyeyim bujiler değişti. Ee, piston lastik e, efendime söyleyeyim e, Hatırlayamadım şu an. Neyse bunlar değişti dedi. İşçilikle beraber burası tuttum sana beş bin beş yüz. Bitti mi? Tabii ki de hayır. Ee, yan ayak, motoru yan ayağa alıyoruz ya. Yan ayak günden güne esnek, esnemeye başladı böyle. Neyse. Bunu da kaynak yaptırdım. Fiyatı beş yüz T L tuttu kaynak yaptırmamın. Ertesi gün kaynak kırıldı. Başka bir yere gittim. Güvendiğim bir yere gittim. üç yüz elli T L'ye kaynak yaptırdım. iki günde bana maliyeti sekiz yüz elli T L oldu kaynak. Sonrasında, e, günlerden bir gün, şimdi biz arkaya, hani arka çantada mesela ağır bir yük var. E, onu tamam, orada bir demir oluyor fakat şaseye bağlı oluyor ve o yükü motosiklet artık kaldıramadığı zaman şaseden kırılıyor. Neyse, e, şaseden, çanta demiri şaseden kırılmış. Ne yapabiliriz? Kaynak yaptırabiliriz. Gittim, e, kaynattırdım. Bunun fiyatı bana bin liraya denk geldi. Sonrasında yaklaşık bir, e, beş bin kilometre civarında bir kilometre gittim. Sonrasında tekrardan çanta demirim tekrardan kırıldı. Bu sefer daha güçlü bir şekilde kaynak yaptırdım. Şu an çok şükür ondan yana bir masraf yok. Evet, yoruldum. Piston seti değiştirdikten sonra iki gün sonra motosiklet tekleme yapmaya başladı. Kalkışlarda ve normalde yavaşladıktan sonra gaz, gaz verdikten sonra motosiklet tekleme yapmaya başladı. Sonrasında motosiklet durduğu yerde stop ediyor. Veya yokuş inerken frenleri sıkıyorum ya, stop ediyor. Yani bu sorun şu an halen daha çözülememiş bir sorun. Yani bu yeni açtığı bir arıza. Ee, yani ben bu motosikleti iki bin yirmi üç Şubat ayında aldım. Şu anda, e, iki bin yirmi dört senesinin Haziran ayındayım. Alalı bir buçuk sene oldu ya da olmadı. Ben bu motosiklete kırk bin liradan daha fazla para harcadım. E, ve hani diyorlar ki Çin malı olduğu için bozuluyor vesaire ve doğru ya da yanlış, buna bir şey diyemem. Fakat bunun içerisinde daha hani yağ bakımları var. Onun haricinde motosikletim iki defa sola doğru düştüğünden kaynaklı. Bu arada R K S Wildcat'te motosiklet çok dik duruyor. Selesi çok yüksek ve yan ayağı aldığınızda da motosiklet yatmıyor. Normal bir ayakta gibi duruyor. Yokuşta falan falan durmuyor yani. Neyse, e, iki defa yere düştü durmadığı için. Sonrasında fren maneti zaten yamulmuştu. Fren manetine yedi yüz lira civarında bir para ödedim. Sonrasında kilometre teli bozuldu. on beş bin kilometredeyken bunun için de yedi yüz lira para ödedim. Bunları taktırmak için de işçilik olarak beş yüz lira civarında para ödedim. Ve bunun haricinde, bak haricinde burası kırk bin lirayı geçiyor. Ben bu motoru sıfır aldığımda otuz üç bin yedi yüz elli liraya aldım. Ee, neyse satsam satamıyorum. Çünkü motor günden güne daha da çok bir şeyler açmaya başladı.
Moralim bozuldu yine. Neyse. Ee, bunu satıp tabii ki bir Japon malı almayı planlıyorum. Bunu da geçtikten sonra ya bunun haricinde zaten hani bakımlarını yaptırıyorum. Onlar zaten ayrı bir masraf. Hani motosiklete yaptığın her şey, her bakım, varyatör bakım, işte e, yağını değiştiriyorsun, ediyorsun vesaire. Ya bunların hepsi için zaten bir para ödüyorsun. Hava filtresini değiştiriyorsun, ediyorsun. Bunların haricinde ödediğim para benim kırk bin lira. Ve ben artık iflas ettim. Neyse, şimdi gelelim kullanıcı memnuniyetine. Motosikletten memnun muyum? Hayır. Ya motosiklet beni hayatımdan bezdirdi. Ya artık yeni bir güne uyanmak istemiyorum. Psikolojim bozuldu. Depresyona girdim. Satsam satamıyorum. Çünkü kimse böyle motor almak istemiyor. Yaptırsam yaptıramıyorum. Artık ustalar bunu yapmaktan bıktı. Bir ustadan başka bir ustaya gittiğimde bana diyorlar ki filanca yer yalama yapmış. Şurası işte bilmem neyi tutmuyor. Bir önceki usta şunu yapamamış. Yapamadığından kaynaklı vidası bilmem ne olmuş. Vidası düşmüş, ıvır zıvır vesaire vesaire. Ee, bu motor başıma bela oldu. Ne yapacağım bilmiyorum. Bunu garaja kapatıp kilitlemeyi düşünüyorum. Bir daha yüzünü bile görmek istemiyorum. E, motosikletimle olan bütün fotoğraflarımı sildim. Ee, ismini bile duymak istemiyorum. Nasıl satacağım hakkında da bir fikrim yok. Bu videoyu izledikten sonra eminim sen de almayacaksın ama ya benim başıma böyle kötü şeyler gelmiş olabilir ama senin başına gelmesin diye böyle bir video çekmek istedim. Ee, aynı şeyler herkesin başına gelmeyebilir ama benim başıma geldi. O yüzden Çin malından ağzım yeteri kadar yandığı için ben artık Çin malından kesinlikle, bak kesinlikle. Bu arada koltuk serisinin kilidi de bozuldu. E, şu anda böyle anlatmaya devam etsem halen daha bir şeyler çıkacak gibi. Artık gece uyurken bunları rüyamda görmeye başladım. O kadar psikolojim bozuldu. İyi değilim yani. E, bu konuyu da daha fazla konuşmak istemiyorum. Ama almak isteyen arkadaşlar varsa eğer ki hani bu zararından neresinden dönersen dön kârdır. Bak Çin malından uzak duracaksın. Ee, ben motosikleti almadan önce Getir'de çalışıyordum. Ve bir arkadaş bana demişti ki bak yapma. Çok pişman olacaksın. Kafanı duvarlara vurursun. Ben de dedim ya saçmalama. Hani ne olabilir ki? Ya en fazla ne olabilir? Anladın mı? Ben temiz kullanırım motoru. Şöyle yaparım, böyle derim. Hayır abi. Öyle olmuyor işte. Ya motosiklet hiç beklemediğim bir anda saçma sapan bir yerden arıza veriyor. Sonrasında sol sinyalim de e, bozuldu.
Onu da değiştirmek zorunda kaldım. Ya şu an konuştukça şeyler devam ediyor. E, arızalar devam ediyor gördüğün üzere. O yüzden bu motosikleti alma. Neyse. E, video bu kadardı. Çok doluyum. Çok gerginim. Daha yeni bir e, motosiklet arızası yaşadığım için şu anda. Ya motosiklet bir gidiyor bir hafta gelmiyor. Bir gidiyor iki üç gün gelmiyor. Yok yani hayatımda yok, var mı yok mu belli değil. Ulan yani ya eski sevgilinden ayrılıyorsun. O bile hayatının bir köşesinde olmaya devam ediyor. Ama bu motosiklet abi yok. Bir gidiyor bir daha gelmiyor. Ya bir geliyor hani hep eski günleri aratıyor. Neyse. Öyle işte. İzlediğin için teşekkürler. Ee, video hakkında herhangi bir yorum yapmak istiyorsan yapabilirsin. Sormak istediğin şeyleri sorabilirsin. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışacağım. Yardımcı olmaya çalışacağım. Ama bu motoru alma. R K S'den uzak dur. R K S WİLDCAT ise daha çok uzak dur. Yani kesinlikle almanı asla tavsiye etmiyorum. Ha, tavsiye edeceğim motorlar var mıdır? Tabii ki de vardır. Ama onları başka bir videoda yapmayı planlıyorum. Yoruldum. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.